Kusursuz taklalardan sonra olimpiyat madalyasını garantilemek için son bir takla kalmıştı.
Left, so you can see he's gone.
Ama onun düşüşü 6. sıraya düşmesine sebep oldu.
There, he wants to hit it. Double tuck Arabian.
Diego Hypolito yıkılmıştı. Kendisini ve tüm sevenlerini hayal kırıklığına uğratmış gibi hissediyordu. Antrenörünün yanında ağlamaya başladı. Artık tek hedefi 2012. Herkese altın madalya için söz verdi. 4 yıl boyunca hazırlandı. 2012 Londra Olimpiyatlarına kendisini 4 yıl önce mahveden hareketle başladı. Bu rutini çok çalışmıştı ve resmen hatasız yaptı. Brezilya taraftarı çılgına dönmüşken bir anda kendini yerde buldu.
He wants to hit it. Double tuck Arabian.
Tüm seyirciler sessizleşti. Çünkü Diego bir kez daha başarısız olmuştu. Brezilya medyası bu düşüşü tekrar tekrar yayınladı. Günlerce baskı altında kalan Diego, Brezilya Olimpiyat Jimnastik Komitesi tarafından bir süre antrenman programlarından çıkarıldı. Kendini aşağılanmış hisseden Diego 22 kilo verdi ve çok ciddi bir depresyona girdi. Jimnastiği tamamen bırakmayı düşünürken ailesi, hatta özellikle babası onu asla yalnız bırakmadı. Ona inanmaktan vazgeçmedi. Bir yıl sonra Diego kendine gelmeye başladı. 2016 Rio Olimpiyatları yaklaşırken Diego bunun son şansı olacağını biliyordu. Rutine çok iyi başladı. Bir sonraki hareketi 2008'de kendini mahveden taklaydı. Onu da yaptı. Final taklasına yaklaşıyor ve son taklasını atma zamanı geldi. Stadyum resmen yıkılıyordu. Diego sonunda başarmıştı. Gözlerinde yaşlarla, elinde gümüş madalyayla podyumda sadece sevenlerine bakıyor.